Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam hocam.
Ala men ittebe'al huda.
Aleyna ve aleyküm selam.
Sabahel hayır, sabahel nur.
Sabahın hayır, sabahın.
Fatih yapalım seni gazeteci bari ya. Olcu olacak.
Hocam nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun.
Allah daim eylesin.
Amin.
Evet, ışığımızı söndürebiliriz.
Kamerayı da kapatabilirsin. Çünkü özel konuşacaklarımız vardır.
<laughs>
Afgan olsa derdi sabah hayır, sabah hayır. Ondan sonra başlayla. Çıtarası, çöresi, canı cör, bağırası, obesti, mondana başı, cör başı.
Johnny Johnny dedin, Amerikalıyı da mı kataya araya?
Yok, Amerikalı almış yok.
Bak Johnny Johnny diyor.
Çıtarası, cörü, çıtarası, cöresi, canı cör, bağırası, obesti, mondana başı, cör başı. Öyle sayayla. Aslında çıtarası demek yani nasılsın, obes, iyiyim.
Bana kalırsa orası biraz lahana çorbası oldu Ali.
Ya bizim Şevket dayı var ha şimdi, yani yaşaya geçti. Tamam oğlum dedi, hepsi içinde tamam. Şimdi Şevket dayı biraz komedi adamıydı. O bizim işte orada. Onlar da hani isimleri bizim isimlerimiz gibi Mehmet Ağam yani öyle şey Afganlar ne?
Kimin? Afganların. Müslüman olacağız ha.
Geldiler toplandılar Şevket dayının yanına bir şeyler anlattılar ona derdi.
Gerçi
Şevket dayı komiklik yapar.
şimdi öyle düşünüyoruz yani onlar isimleri bizim gibi, biz de onlar şimdi onlar düşün Müslüman şimdi de. Müslüman ismi.
Tarihte bunlar
Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Şimdi aynı isimde Hristiyan olan da var.
evet.
Hazreti Peygamber dönemine bakıyorsun. Hristiyan olanlar hep Müslüman ismi. Dolayısıyla ismin kimlikle alakası yok.
Yok evet.
İman saklı.
Şimdi de bizim yeni nesil bakarsın bir değişik değişik isimler koyar.
O farklı olmak arayışı var ya.
Evet.
Farklı olma arayışı.
Şeyde Abaze'de çalışırken buradan Türkiye'den giden Cambul abi var idi. Dedesi alimlerden imiş zamanında. Uşakların ismini Türk ismi koymuş. Murat, Fatma, Meryem.
Murat'a Murat diye seslenirler.
Cavur mu?
Ya kökleri Müslüman ama orada Müslümanlık kalmamış onlardan da.
Kaybolmuş, evet. Zamanla asimile oluyorlar.
Kaybolmuş gitmiş. Aynen. Rusya'da Müslümanlık nerede gezer?
Burada olmadığı gibi.
Bu Çerkezler
Meryem ismini Maria diye seslendiriyorlar. Fatma'ya da Fatima diye seslendiriyorlar. Murat'a normal Murat diye seslendiriyorlar.
Zaten
Ali ya da değil Ali Yoşa.
onların orijinali de öyle Fatih. O Meryem.
Ali ya da Ali Yoşa değil, Ali Yoşa.
Orijinal öyle ama yani Türk ismine nihayeten öyle koymuş o babası onun ismini. Zambul mesela, Zambul. Babasının ismi Zambul idi. Buradan Trabzon'dan giden bu Sürmene'yi, Of'i, Rize'yi, Trabzon'u hep biliyor. Şanay'ı falan. Adam. Ne zaman gitmişse burada artık çocukluğunda mı gitmiş?
Türk milletinin maalesef zamanla hep pof poflaya pof poflaya şişire şişire böyle boş hale getirdiler. İçi dolu olan bir ırkı boş hale boşalttılar. Değil mi Ali'ciğim? Ben yaparım, ben ederim, ben her taraf hakimim, benim ırkım şöyledir. Onlarla övündük durduk zamanla nispeten böyle şöyle böyle. Karışık olduk böyle işte ondan sonra. Ondan sonra bir kazmaya sapılamadık ama Haşim Tayyip Erdoğan ufak bir toplu iğne batırdı millete, bir şeyler gene üretmeye başladılar. Tayyip Erdoğan sayesinde. Bir tek bize faydası olmadı Tayyip Erdoğan.
Bitirdi bizi o da, bitirdi bizi bu Tayyip Erdoğan. Gene de yani düşünüyorum, taşınıyorum. Yani diyelim yarın bir gün seçim olsa bunların haricinde oy verilecek bir parti bir şey yok ki hocam. Yani ben siyasetten çok derinini anlamam ama yani.
Anlarsın ya, gene benden fazla anlarsın öyle.
Şimdi benim hayret ettiğim şey bu son dönem, bu 2020 yılında. Ya enflasyonu açıklayasın, kaç açıkladı enflasyonu? %14 küsür mü?
Ne bileyim, çarşı pazar enflasyonu %8'den bahsediliyor. %8 pazar enflasyonu mu var ya? O kadar mı düşük?
Ne %8'i?
O kadar mı düşüktü?
Ya %58.
Şimdi bütün enflasyon herhalde ayrıldı. Kademe kademe ayırdılar. Pazar enflasyonu, bilişim enflasyonu, balık enflasyonu hepsini herhalde ayırdılar. Milletin cebindeki paranın enflasyona bakacak halleri yok. O zaman zarar zarar ederler.
Yani ya gıda maddeleri %100 zamlandı. Gıda maddeleri de çoğu gıda maddesi %100 zamlandı.
Abi senin çaya zam geldi mi? İçtiğin çaya.
Ya bilmiyorum.
Gene 1 lira mı veriyor sana?
Ha yok.
Arabadan çıkışı kaç lira?
<laughs> Bizim çay parasına acımız yok da yani. Normal şeyde içtiğin çay 2 lira mıydı? Bir buçuk
Sahibi bilmem. Biz kapalı zaten bir seneden beri.
çayacaklarda.
Servis yaparlar da 1.25 en son kapandığı zaman şimdi 1,5 liradır o.
Neyse Fatih, bugün menüde köfte var ya. Köfteyi aldık.
Köfte, et.
Et oradaki etler de yani onların şey yap, malzeme almadık abi. Ali'ye diyeceğiz de. Nereye gideceksin Ali sen? Rize'ye mi?
Ben Trabzon'a çalışıyorum.
Ha, tamam.
Trabzon arabası.
Şeyden alırsın. Sen 20 lira var mı sende Fatih?
Var.
20 lira bende de var ya.
Ya yok, sende varsa şimdi ben sana 50 lira vereceğim Fatih.
Var var.
Sen 20 liraya ver Ali'ye.
Bana niye 50 lira veriyorsun?
Ya ben hiç börek parası vermedim ya.
Lan ne böreği hocam ya?
Ya tamam pazartesi.
Aa, köfte aldın da ya.
Ya o ayrı ya. Pazartesi gelirken alırsın onu.
Ya o önemli.
Pazartesi de geleceksin de.
Aha.
Ya kapat abi telefonu ya.
Dur hocam, bu önemli şey. Bu kanıt.
Ya ver ben tutayım o zaman, sen paralarını ayarla.
Tamam ayarladım zaten, 20 lira var ha. Tamam hocam, o karıştım orayı sen ya.
Ya tamam. Ali bak şimdi sana Fatih 20 lira verdi ha. Ablar şey Adem görmesinler ha.
Adem yok.
Ha bu ne o? Pazartesi börek paraları benim.
Ha pazartesi. Tamam hocam, bana bunlarla geldi hocam ya.
Ya pazartesi. Pazartesi gününü mü ayarlıyorsun yaparsın şu anda?
Tamam öyle oldu.
Yok ya, borçlu hissediyorum kendimi. Sürekli alıcılığı alıcılığı.
Ya.
Teklif edemiyoruz bu arkadaş. Zaten bu anayasanın hükmü gereği teklif edilemez. Bu cümleden bir tanesi Fatih'e para teklif edilemez.
Ya. Şimdi
<laughs>
o senin anlattığın senin üstüne geçerli. Sana da teklif edeyim ya.
Tamam olabilir. Onu da sen kullanabiliyorsun. Önemli değil de.
Evet. Evet.
Şimdi bize ne alacaktı bu Ali abi?
Malzeme dedin.
Malzeme yok. Malzeme, bize şey lazım Ali ya.
20 lirayı verdik ha.
Alüminyum folyo lazım bir ya.
Alüminyum folyo.
Alüminyum folyo.
Ama böyle kalın etli olacak. Öyle içinden açtı mı bitmeyecek.
Ya tamam şimdi az koy. O kadar fazla etimiz yok zaten. Şimdi ufağa da yeter bize. Köfteyi içine koyacağız. Bir tane patates var orada, onu koyarız. Bize abi soğan, domates, hıyar.
Domates koymayalım hocam ya.
Domatesten hıyar şu anda.
Şey,
Domates su veriyor.
buna koymayacağız ya. Ekmek arası yaparız belki.
Domatesten salatalık hıyar. Salatalık şu anda.
Hıyar değil, salatalık.
Ya neyse. O, şu anda onun tadı yok tuzu yok. Yenecek bir şey değil ki şu an.
Ya sen al hadi Hacı abi ya. Akşam sana davet ederiz, ondan yemesin. Soğandan yersin.
Kaç tane mesela?
Ya kaç tane yok? İkişer tane alırsın işte. İki tane ondan, iki tane ondan, iki tane ondan. Ekmek alamadık da. Bize iki tane de uzun ekmek alacaksın Ali abi. Para yeter herhalde. Yetmese veririz parası.
Ya önemli değil para.
Uzun ekmek ha, yuvarlak değil.
Uzun ekmek. İki tane.
He, iki tane de uzun ekmeklerden. Uyar mı sana?
Anladım.
Uyar da. Hepsini bir noktadan alman yeterli. Yani hepsi biri oradan birinden. Bir tane markete uğrayacaksın.
Anladım.
Mesela nerede? Ergan Market'in oralarda olabilir Yomra'da ama orada bu arabalar durur.
Ya burada şeyde
Gençlik marketten alırsın, gençlik marketten.
Orada durulmaz.
Veda markette yok mu burada?
Vardı he o Veda Market. Bu abi biraz sıkıntı yapar ya.
Burada da var.
Su mu damlaya koku yapar diye.
Kim sıkıntı yapar?
Paşa'nın orada olabilir. Paşa'da olur. Paşa'da durursun.
Sonuçta biz alacak olduğumuz şey domates, salatalık, folyo, soğan,
Soğan. Soğan. Soğan önemli.
iki tane de sivri ekmek.
Ehe.
Ekmek önemli.
Önemli değil de önemli. Ekmek arası yaparsak onları olur, anladın mı? Yoksa ekmek arası yaparız soğanlı, hıyarlı. Başka ne koyacaksın ekmeğin arasına? Soğan. Sen soğan yemezsin.
Soğan yerim ya.
Yer misin? Hangisini yemiyorsun? Domates mi yemiyorsun?
Domates yemiyorum.
Ha, tamam.
Soğan midemi yakıyor ama
Yok yakmaz ya.
onu biraz közledim. Közledim mi hiç yakmayın.
Böyle bir iki tane de biber kafana göre atarsın içerisine.
Ya şimdi folyolan sarı da şey yapacaksan.
Anladın mı? Ya o şimdi öyle bir planımız var mı? Olmayabilirdi, anladın mı? Duruma göre, duruma akışına göre.
Ha. Yağlı kağıt.
Ya kağıt yendi koyduk ha, yanmaz kağıt kim var? Yanmaz kağıt yendi. Operasyonu yaptık biz geçen çok şey ya.
Anladım şey. Durmuşoğlu attı, Durmuşoğlu internete attı orada baktım.
Attı mı o? Attı mı onları? Yapma ya.
Altın buldunuz diye arabaya bindim diye.
Ya beni de şaşırttı diyorum da akşam diyorum Fatih mi diye bugün Fatih beni de şaşırttı.
Gece...
Yani sonra da
Bana bak çok çok şey aldı mı? Ne diyorlar ha? Like aldı mı? Like.
<laughs>
onlara bakmaya <laughs> o kadar bakamayın.
Nerede paylaştı? Sosyal medyadan paylaştı.
Sonra şeyde
Ben bilmiyorum nerede paylaştı. Dün Facebook'una baktım, Facebook'unda yok idi.
Instagram Facebook'ta Instagram'da bir geçişti diyor ne Instagram'da.
Ya deşifre etti bizi uşak ya.
Aha.
Hamza görmüş bari.
Hamza hemen düşüyor işte. Hamza'nın interneti çok hızlı herhalde.
Esse mi diyorsun? Arkadaş çok
Fiber interneti var herhalde hızlı.
ya çok alıngan oluyor bunlara ya.
Diyorum ya falan düşünüp paylaştı. Bakıyorum da benim yine düşmüyor ama sana diyorum ne zaman pat diye düşüyor.
O bildirimleri açmıştır muhtemelen.
Değil mi? O yani ben ayarları bilmiyorum yani.
Bildirim açınca.
Ayarlarından mı?
Abla kaç lira Fatih?
O simitlerden kaç para alıyor senden o uşak?
Orası 17 17.
Tamam
Ya bir tanesi 2,5 lira Ali, bir tanesi 3 lira Ali ya.
He. Şimdi o günkü o uşak 3 lira alıyor simidin tanesini.
paramız yetiyor.
Bu 2,5 lira alıyor bizden.
Ben anlamadım ciddi.
Yani ben şimdi sonra yok.
Ya bu sıkıntıyı niye dile getirmiyorsunuz o zaman ya?
Soracaktım onu uşağa. Dedim ya 50 kuruşa bunu ona sorum. Yani çünkü orada 3 liralık simit yok.
Onu sıkıntıya gerek yok hocam.
2,5 liralık var, 5 liralık var. Bir de 2,5 liralıktan daha küçük simitler var. Onlar 1,5 mu bilmiyorum yani onu.
He, bunların bir küçüğü.
Evet.
He, onları gördüm mü almadım. Hoca abim bunları seviyor.
Ben sabah yedim gerçi de bunları yeriz ilerleyen saatte çok da yemek yeriz ya. Çok yemek yemek iyi değil.
Apo dayı ne yapıyor Apo dayı? Görüşüyor musun Apo dayı ya?
Evet, görüş.
Ha, bu dayı emekli oldu, numarasını bile değişti.
Allah Allah.
Tabii eski numarasının daha ulaşamazsın ona.
Emekli olduktan sonra mı değişti numarayı?
Numarayı değişti, geldi dağa, telefon geldi ki emeklisin.
İyi de Zekeriya da var yeni numarası da. Niye bir Allah'ın kulu? Zekeriya nasıl oluyor? Ondan bir bağlantısı mı var onun?
Zekeriya verdi demek ki. Bende de olacaktı, ben kaydetmedim. Hani o ara unuttum gitti.
Biz kendileriyle müşerref olamadık da.
Yani bu adam evlenemedi ya. Evlenseydi iyiydi ya.
Güzel evlenmeye.
O geçti artık onlar.
Evet.
Geçti tabii ya.
O treni kaçırdı.
Hayat arkadaşı lazım insana, hayat arkadaşı.
Lazım tabii ya. Yastığa sarıl sarıl nereye kadar?
Ne diyorsun Fatih ya?
Tabii ya.
O tehlikeli laflar bunlar ya.
Yani şey olarak diyorum da hocam, yalnız yataysın olmayı da. İnsan istiyor yani.
Allah Allah. Şu anda şey...
Fatih sen şimdi yok mu yani, bir gelişme yok mu hala daha Fatih?
Neyse vazgeçtim demeyelim.
<laughs> Nasıl Ali abi?
Yani senin bu işlerde hiçbir gelişme yok mu hala daha?
Hocam hocam diyorum. Ali abi.
Devlet başkanı değişecek ondan sonra. Devlet başkanı değişmesi lazım.
Çalışmalarımız devam ediyor.
Yani
Projelerimiz var.
ya hızlandırman lazım işi aslında.
Hızlandırmak için
Mesela Burak senden küçük bir yaşta değil mi Burak?
aynı yaştayız Burak'la.
Aynı mı? Ha.
Burak'la aynı yaştayız ama
İyi de şimdi Ali öyle konuşuyorsun ama şimdi bu arkadaş sizin gibi abileri var. Bunlara sizlerin yardımcı olması lazım ama.
Ya ben şimdi bakmayarım değil, bakayarım sağa sola böyle kayda değer bir şey yok yani. O yana bu yana sola.
Ya kayıtsız olsun canım, illa kayıtlı olmasına gerek yok.
biz kaydederiz onu.
Olmaz oğlum.
He.
Öyle yani şey olmaz.
Terledim bak, ha şimdi beni sıkıştırdınız, ter bastı beni bak.
Biraz daha sık gitmen lazım ki Ali, anladın mı? Şehirde öyle şeyler olmaz.
Evet. Köylerde kaldı mı?
Şöyle kadar mı kaldı?
Kalanlar işte ne kaldıysa. Kalan sağlar bizimdir misali. Ali sen bu işlere ön ayak olman lazım ya.
Durmuş o lan Tayfun abi, biz boş durmayla.
Allah Allah.
Ama ortada yine bir şey yok, icraat yok.
Yani.
Ebu Bekir abi, buradan getirdiğim köpek bir tane tavuğumu mefta etti.
Allah Allah.
Kafasına sıkacağın bir kurşun. Hak etti onu.
Şimdi şöyle.
Hak etti onu da acıyırım, kıyamayırım, biraz şamarladım onu, dediler ki
Yedi mi yoksa boğdu bıraktı mı?
onunla oynadı birkaç yerde, bu kalçasından onu yaraladı bıraktı. Geberdi zaten hayvan.
Yemek için değil demek oynamak için şımarık.
Oynaydı da oynuyor, onların işi o. Bir tane köpek uzmanı dedi ki onu yemeğe oynamış ama dedi yemeğe de eltenmiş onu, yaralanmış.
Tabii tabii tabii. Kanı gördü ya o köpeği mahvedecek. Kapıdan yok edeceksin köpeği ya.
O köpek şimdi daha bırakmaz tavuğun yakasını.
Daha yemek vermiyor ha.
Tabii.
Ya o tavukların içinde çocuk yani yavruluğun zamanından beri tavuklarla beraber ama
He.
Şimdi ağlama zamanına geldi ama işte. Şu anda avcı pozisyonunda.
ha böyle yatay yere
Ya tavuğu ısırdıysa, kanandıysa ona,
yaraladı onu ya. Biraz vurdum ama şey dedi ki babamın huzuruna vuracaksın dedi. Al elini dedi eşkin, çali, çubuk neyse işte. Onunla canın yanına kadar vur dedi. Acıma dedi.
bizim bir köpek vardı. Demek zamanında çok mu dövdüydüler onu dediğin gibi.
Daha gelmez canım.
Çubuğu öyle gösterme ona. Gösterdi mi tamam bitti.
Ben şimdi o tavuğu göstereceğim.
Evet.
Yiyecek şamanımıza da tavuğu görme bile görmeyecek. Rüyalarında bile göremeyecek daha tavuğu.
Bilmiyorum bu eğitimleri nasıl veriyorlar ama eğitim veren arkadaşlar bu işleri başarıyorlar yani. O sanılan benim işim değil Fatih ya.
Tamam.
Onu deneyeceğim. Onu ben kafasına gözüne mözüne vurdum o ama
Durur mu daha kapıda sana vurdum ya?
Duruyor ya, geldi beşime kadar geldi. Dün akşam geldim köyden aşağı arabayla beraber. Peşime nasıl havlaya havlaya girdi biliyor musun?
Gel kadar indi mi?
Yalıya kadar inmedi, bastım. Köyden aşağı üçüncü vites gaz basarım ha buradan aşağı. Nasıl yetişsin beni?
Suratlısın abi. Evlilik işinde o kadar surat yok sende.
Yok hocam orada duvara mı toslayarak, çamura mı batayarak ne oluyor anlamadım. Ama bir daha onu şamarlayacağım.
Sen evlensen evlendiydin de
Ya
kararsızlık var ya.
ben treni kaçırdım. Benim bir tane şansım var idi. Onun nasibimizle teptik geri. Ondan sonra daha olmadı.
Şey Akçabatlı.
Akçaabat.
Lan nasip de değildi demek ki. Öyle nasip olsaydı.
Ondan sonra daha olmadı. Aha burayı ne yapmışlar?
Ha buradan amfiyat aldılar ya. Buna bitirdiler burayı ya.
Oo.
Kim çalıştı buraya ya?
Bizimkilerin işine benzemiyor pek.
He?
Süleyman Ali Temiz çalışamaz ya.
Yani bizimkilerin izine benzemiyor iş.
İzlere baktın mı izlere?
Belediye işidir o.
Orası o yani cisi bir işi değil o yani.
Bayağı malzeme alınmış oradan.
Oradan büyük kepçe, lastik kepçe çalışmış orada.
Ama büyük lastik geçiyor daha çok berbat eder ortalığı.
Olur mu ya? Bıçağı koydum yere tesviye yaptı da.
Ya kuru orası abi. Bir aydan beri yağmur yağmadı ya. Malzeme kuru oldu.
Şimdi ora var ya, ora daha da temizlenmesi lazım aslında. Yoksa ufaktan bir yağmur bir şey düştü mü kaldı böyle, daha çıkmadı.
Zaten gelmiyorsunuz daha ya. Bitiyor da burası ya.
Nerede? Bir gün gittik oraya, felç oldu orada demek ki öyle.
Kapatıyoruz burayı. Ya anlamadan bir hafta gitseniz oraya ne olur?
<laughs>
<laughs> Ha bir sene mi gitmeyeceksiniz?
Oradan çıkan paso var ya, belki de oraya bizim dorselerden bir tane koyacaklar. O paso direkt dorseye doldurulacak belki de. Artık bir tane iki tane neyse.
Dorseye değil ya, kamyonlarla beraber dorselerle uğraşmazlar.
Şimdi şöyle, dorselan niye uğraşmaz? Uğraşır. Doldurur onu dorseye, doldu mu arabaların birini takar, yadırı boşaltır.
Uğraşma.
Ya şimdi oradan çıkan posa gene banttan çıkıyor değil mi?
Ha, buraya taşıyana kadarsa ona bir şey diyemem.
Tabii bak.
Posa çıkıyor, banttan çıkıyor. Nereye? Direkt yere mi dökülüyor yoksa şimdi Ali yüksek, yüksek bir yerden ayarlasan neden ponkerin altından dorsaya dolunabilir ya da kamyona.
İşte o Mahmut Gümrük dedi bana ki, Mahmut Gümrük. Dedi abi dorseye dedi doldurulacak dedi. Paso dedi. Orada günde dedi çıkacak oldu bir dorse mi neymiş normal.
Ne bir dorsesi ya.
Ne bu sözlüsü? Evet.
Ya buraya gelenlere bakmayın musun Ali ya?
Bir gün akşama kadar döktük oraya.
Bir gün adama bir haftadan beri taşıyor ya.
Yani o
O iş hikaye bir dorsa çıkacak. Şey bir araba çıkacak iş.
onu bir de dorseye koyarsalar ağır olur gibi geliyor.
Ağır olur aynen.
Şimdi o 40 ayağı getirdiğinin iki katını alır bu dorse. Hemen hemen.
Evet alır.
Alır bence.
Ağırlık olarak
Eğer presleyebilirse onu şimdi bunun tavan yüksekliği var ya.
preslemeye gerek yok. O zaten ağır.
Yerleşmiş o niye presleyecek? Bir itleyecek onu arka.
Presleme şöyle yani de itecek onu arkaya.
Arka tarafı iteleyecek, arkaya sıkıştıracak onu.
Onu öyle yapar ama malzeme tonaj olarak ağır yani. Ha.
Abdurrahim dayı gidiyor Abdurrahim.
Sen
Helal olsun ama adama ya.
Taşlar nereden aldı? Buradan mobilyacı mı var?
Aşağıda marangoz var. Aa, şey çiziyor. Fatih deseydin de tıraş olsaydın da gelseydin de öyle derim. Seviyorsun sakalını
Dedim sana geçen günü ben tıraş edeyim seni hocam. Yok dedim ben. Bu sabah Ali abiye mesaj attım.
O işleri bıraktık dedim tamam mı?
Ya dün şeyde biradere dedim ha böyle.
Tıraş işini dedi hallettim ben o işi. Son tamam işte. Kapanışı yaptık.
Abrolarımı bir aldı. Berberlikten anlamaz ama işte öyle.
İş görsün yeter. Biz anlayarak da ne olacak? Durmuşoğlu'nun faalinin bir tanesi uzun bir tanesi kısa bırakmışız.
Ya olsun o.
Anlamadım beni lan ne fena oldu ya.
Ya orada dedim burada biraz tuhaflık var ama dedim karanlık fazla takılma dedim Fatih.
Önemli değil. Jiletten ayarlarım. Evet.
Ya iki üç sene gelse büyür yerine gelir de.
Gelir inceltmişim onu sakalından bir yapmışım aman aman da
Ya incelttim bırak bir de eğri kestin abi çok çapraz duruyor yukarı doğru.
kısa kısa olduğu için öyle görünüyor.
Aynı gönye kesilmiş pencere kenarı gibi duruyor ya.
Olsun.
Ya hiç önemli değil ya.
Unuttu gitti onu.
Ben abi berber koltuğuna otururum var ya derim adama beni böyle. Yani bir an önce tıraş et yolla beni abi. Birisi bakayasında yok. Aha.
He.
Abi ya yok kadar tıraşını ol. Kalk devam et.
3 gün sonra uzayacak zaten. Hiç anlamayacak.
Ya gene aynı hastalığa geldik işte. Bunlar abi gene hep modanın dayatması. Hem özenti arkadaş ya biraz daha güzel olma, farklı olma.
He. He.
Başka hiçbir şeyin beklentisi değil bunlar ya. İnsanlar kendi kendilerini bilerek ya da bilmeyerek televizyon vasıtasıyla bir kalıbın içerisine soktular arkadaş ya. Bu kadar, yani bu tehlikeli bir durum ama maalesef bunu kime anlatacağız?
Yani.
Bunu kime anlatacağım? Bunu kime anlatacağım? Bunu ihtiyaç için yaşamaya başlandığı zaman insanlar kendi kendini anlarlar.
Ya şimdi sınırsız özgürlük diyorlar, tam özgürlük diyorlar.
Evet.
Bunlar aslında hepsi zaten bizim dinimizde var ama bu adamlar maalesef bunu götünden anlamışlar bu sınırsız özgürlüğü. Neyse mevzuyu kapattık ya.
Evet.
<laughs>
Ali abi kafayı döndü o tarafa ya. Gerek yok. Ali abi dedi ki bu boş ne anlatıyor, ne anlatıyorsun ya? Sabah sabah kim anlatıyorsun bunu diye. Değil mi Ali?
Ya öyle değil de işte ne bileyim insanlar. Oy.
Kankam Mao'yu aldım evinden. Ama sen yok ters tarafta kalıyorsun. Bu yana geçti. Götün adam ya.
Mahmut'u kirli geldi.
Bir de güvendiği adam sen öldün, sen de ayrıldın oradan ya.
Mahmut'u ben gıcık yaptım, almıyordum bunu.
Evet.
Çünkü Mahmut neye dayatıyor? Bak şimdi. Mahmut'un olması gereken noktadan ben geçiyorum 6'da veya 6'ya 5 kala. O bekliyor ki ben oradan 6'yı çeyrek geçe geçeyim. Farz et ki şimdi geçen bir ara dolaylı otobüsüne binmeye çalışıyor. Şeyin önünden geçiyor ya aktarmanın. Dolaylı otobüsü meğersem 6'yı çeyrek geçse Moloz'dan kalkayım. Sen de 6'yı en az 20 geçe çeyrek geçe neyse meydanda olman lazım. Olabilir misin? Olamazsın. Ne olur? Binemiyorsun dolmuşa.
Ya kendi saatinden ödün vermiyor, sen ödün vermeni bekliyor.
He. Dedim o iş.
O işi geçeceksin. Ben sana uymam.
Kantarcı Yorolu gitmiş almışım şeyden. Aldım doğrudur. Adama dedim ki şu saatte gelebilir misin? Gelirim. Tamam. Ayda yılda bir aldım adamı. Yani yaptım ona bir.
Nereden aldın? Moloz'dan mı?
Ya Ayasofya'da.
Ha.
Dedim ki ben Kantarcı Erol'u aldım. Senin oradan kaçta geçtim? 6'da 6'ya 5 vardı. Orada mıydın? Değildin. Bitti. Binemezsin bu trene.
O kadar. O kadar baba. İşine gelirse.
Diyor ki Kantarcı Erol kimdi de diye alıyorsun öyle diyor. Öyle, bir de öyle diyor ha.
Vay anasını.
Yani daha değişik değil de onu ben telaffuz etmiyorum burada yani.
Dün sabah dözeri platforma çekmediğimi Süleyman nereden haber aldı? Akşam Zeki arayı beni dözeri platforma çek. Ne olursa olsun.
Ha bu 800.
Gerekirse yoldan geri dön.
Allah Allah.
He.
Sebep?
Sebep? Süleyman öyle demiş de.
Tam da bir şey isnaden söylemiş onu yani. Bir şey olmuştur.
Yani dedim Süleyman nereden biliyorsun ya?
Allah Allah.
Yani.
Tamam çekmedik.
Burada yok.
Bayram geldi boşalttı. Sıkışma mı oldu?
Burada mıydı o zaman?
Sabah.
Buradaydı.
Su kurudu ya.
Burada yok ya. Burada ne işi var ya?
Suyu kuruttu hoca.
Ali aşağı girmeyelim hadi ya.
Su kalmadı burada hoca ya.
Bu kalır şimdi. Yarın öbür gün yağmur yağmaya başlayınca gene gelir.
Değil mi?
Toz var mı? Açmayalım.
Yok yok sıkıntı yok aç hoca.
Çok sağ ol Ali.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı günler.